Evet, biraz uğraştıracak belli. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi ağacımız bir şekle girmeye başladı ufaktan. Bugün cuma, cumadan geldim. Bu ağacı yapmaya giriştim. İnanın akşam ezanı okundu şimdi. Hala bu hale geldik. Daha ilk katı yapıştırabildim. Tutkalla yapıştırdım. Yavaş yavaş böyle güzel donmasını bekliyorum. Çünkü dökülüyor. İyice donduktan sonra tekrar bir malzememizi bir daha yapıştıracağız. Ne yapacağız? Belki damlatırız, belki böyle fırçayla vurarak bazı yerlerine tekrardan serpiştireceğim, yapıştıracağım iyice. Yine donmasını bekleyeceğim. Sonra üçüncü aşama olarak şu açık renkler var. Aralara bunlardan koyacağım. Yani niyetim o. İlk defa yapıyorum. Güzel bir şey olacağına inanıyorum. Ama çok sabır istiyor arkadaşlar. Göründüğü kadar kolay değil. Yani ben çok çabuk yaparım diye düşündüm ama bu hale geldi. Bu arada ağacımızı da bizim Beşiktaş'ta Ihlamur Parkı'nda bulmuştum. Yerde kuru bir daldı. Onu işte sağını solunu kese kese bir gövde belirledim. Kalanın hepsini Japonla yapıştırdım. Hızlı yapıştırıcıyla. Yani kendime göre bir ağaç formu verdim. Yaş dallarla yapmayın. Zaten günahtır, kesmeyin. Peşinden de şurada değişik renklerini de yaptığım, bakın şöyle çiçek falan, belki altına bir de bunların kendi renkleri var şöyle.
Bakın şöyle. Arkadaşlar şöyle bir şey izah edeyim size. Şimdi şu yapılmalarını anlatayım nasıl yaptığımı. Bunlar çünkü dışarıdan almaya kalktığınız zaman çok pahalı. Yani nedense bu hobi model dediğin zaman maalesef fiyatlar uçuyor. Şimdi bunlar bildiğiniz bulaşık süngeri. 1 milyoncudan aldım. İşte 8 tanesi 5 lira olanlardan. Şöyle bir bakın sert bir şey var biliyorsunuz. Sert bir keçe tarafı var. Bunu koparıyorsunuz. Birkaç parçaya bölün. Atın bir rondonun içine. Yarım bardakta su ekleyin çeşmeden. Su olursa parçalıyor. Tabi bunu evde kimse yokken yapın. Onu size söyleyeyim. Güzel parçaladım. Belli kıvama geldikten sonra çıkardım, sıktım ve istediğim renk boyayı karıştırarak hem bundan yaptım koyusundan hem açığından yaptım. Yani kullanmak istediğim buydu. Bıraktım, kurudu. Bu arada şunlar da işte diorama dedikleri, <laughs> diorama dedikleri şey. Bunlardan da en son şöyle üzerlerini yine belli yerlere tutkalıp serpiştireceğim. Şuna baktım internetten 20 gramı 18 lira falan. Hadi 20 lira diyelim. Bakın şu. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Gittim bir marangoza. Bir torba talaş aldım. Büyük bir torba. Adam para bile almadı. Geldim onları. Çok az suyla istediğim renkler. Bakın birçok renk var burada. Biraz dağınık, kusura bakmayın. Çok renkler yaptım. Bunları bir kapta boyayla beraber çok az suyla karıştırdım güzel. Serdim balkona, kurudular. Birkaç gün sonra aldım. Çok ince bir süzgeçte. Yani istediğim kıvam buydu. Bununla bu hale getirerek bunu da sonlandırdım. Yani yazık günah yani. Bedavaya yakın üretildi. 20 lira para, 20 grama çok para yani. Bunu da yapabilirsiniz. Diorama yapacağız. Yani ben bunu normalde bu ağacı bitirdikten sonra inşallah çevresine biraz ot mot bir şeyler böyle ufak tefek bir iki kaya falan yapıştırıp hani böyle bir enstantane gibi bir şey yapmak istiyorum. Şu anda dediğim gibi ikinci kata atacağım. İyice donsun. Üçüncüye bunu atacağım. O da donduktan sonra şunlardan değişik renklerden ağaca serpiştireceğiz. Bir de şunu size tavsiye ediyorum özellikle arkadaşlar. Finalde tamamen donduktan sonra, yani şunları falan da attıktan sonra ne koyacaksanız koyun. En son %50 tutkal %50 suyu karıştırın. Bir fısfısın içine koyun. Tamamen böyle güzel bir ıslatın bunu. O her yere nüfuz edecektir. İyice donmasını bekleyin. O zaman bu üzerine koyduklarınız daha kalıcı olacaktır. Belki bir ihtimal finalde elimde şey var. Sprey verniğim var. Bir de vernik atarız buna. İnşallah güzel bir şey olacak. Ama sabır isteyen bir şey arkadaşlar. Yani göründüğü kadar kolay değil, onu size söyleyeyim. Daha ilk aşamasındayız. Hala kurumasını bekliyorum. İnşallah bitince güzel bir şey olacaktır. Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Siz izlemeye devam edin.